Samir Alizade. Bakalım. Öncelikle düzenin çok hoşuma gitti. Hepsi çok güzel ahenk içinde duruyor. Senin TikTok'taki, sosyal medyadaki kullanıcı adını da ortaya yazmışsın. Gayet güzel olmuş. Fragrant Cabra şeklinde okunduğunu düşünüyorum. Fragrance Sabra gibi gibi bir şey değildir muhtemelen. Gayet güzel parfümlerim var. Yukarıda iki tane böyle Le Male şişesine benzeyen parfümler var. Onları denemedim daha önce. Onlarla ilgili yorum yapmayalım. Sen yorumlarını yaparsın. Lenui yazan üzerinde. Yukarıdan başladım bu arada. En soldan başladık. Onların sağında Confidential Private Gold parfümü var. İlk aldığın zaman biraz zayıf gelebilir. Zayıf bir Kirke klonu gibi gelebilir. Çok güçlü gibi gelmeyebilir. Ama belli bir süre aslında bu parfümü dinlendirdikten sonra koku profili gerçekten iyi oturuyor. Koyu koyu kokar. Güzel bir Kirke klonu. Dört mevsim kullanılabilir. Kayed Al Fursan'ı görüyorum. Kayed Al Fursan yine güzel, başarılı bir parfüm. Biraz böyle kokusu bana Nishane Hacivat'la Baccarat Rouge parfümünü andırır. İkisinin arasında bir D N A'ya sahip güzel bir parfüm. Lattafa Nebras. Lattafa Nebras parfümü var sende. Vanilyalı, tatlı, böyle hafif kakao izlenimli güzel bir parfüm bu da. Ben de koleksiyonuma katmayı düşünüyorum bu parfümü. Güzel bir tercih dediğim gibi. Eros Flame var. Eros'larda görece en başarılı parfümdür. Eros Flame güzel tercih. Absolutely ve Intensely yan yana koymuşsun. Absolutely daha başarılı olan parfüm bana göre. Lattafa Khamrah parfümü var. Khamrah'ı arkadaşlar Angel Share klonu diyor herkes. Ama Angel Share klonu değil. Koku profilleri farklı. Ne kadar benzer dersek yüzde kırk yüzde elli benzer maksimum. Farklı bir parfüm. Aynı koku ailesindeler. Khamrah da Angel Share'de gourmand, tatlı profilde parfümler. Ama Khamrah çok başka bir parfüm. Angel Share ile bence alakası yok. Sadece benzer koku profillerinde olan, aynı ailede olan parfümler. Başarılı bir parfüm Khamrah. Hatta Lattafa'nın bence bir numarası. Parfüm olarak çok başarılı. Yanında Kismet Angel parfümü var. İşte asıl Angel Share klonu bu. Koku olarak Angel Share'e bu parfüm çok daha yakındır. Bu da gayet güzel. Emir Fire Desire galiba. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Angel Share klonuydu. Ama denemedim bunu. Yorumlarını yazarsın. Bu püsküllü olan şişeden bahsediyorum. Porto Neroli. Az önce yorumladık. Başarılı bir parfüm. Tobacco Touch. Yine Tom Ford'dan Tobacco Oud muydu bu? Tobacco Oud'un muadiliydi galiba ya da klonu. Güzel bir parfüm bu da. A D Al Oud serisinin Honor and Glory hariç bütün parfümlerini dizmişsin. Oud for Glory, Sublime ve Amethyst. Güzel tercihler üçü de. Sublime daha böyle kırmızı meyveli, hafif tatlı bir profilde. Amethyst hafif floral, pudralı, tatlı güzel bir parfüm. Oud for Glory zaten Initio'dan Oud for Greatness parfümünün bir klonu. Güzel tercihler. Tabak parfümünü görüyorum Maison Alhambra'dan. O da Yves Saint Laurent'dan Tuxedo parfümünün klonuydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu denemedim. Yorumlarını yazarsın. Eau Ambre diye bir parfüm var. Bu da sanki Ombre Nomade, Louis Vuitton'a Ombre Nomade parfümün bir klonu gibi duruyor. Şişeden. Şişe çünkü Louis Vuitton şişesine bir hayli benziyor. Sen de yorumlarını yazarsın onunla alakalı. Denemedim. Maison Alhambra'dan Zat, Louis Yves Saint Laurent'dan Tatlı güzel bir parfüm. Honor and Glory hariç bütün parfümlerini dizmişsin. Oud for Glory, Sublime ve Amethyst. Güzel tercihler üçü de. Sublime daha böyle kırmızı meyveli, hafif tatlı bir profilde. Amethyst hafif floral, pudralı, tatlı güzel bir parfüm. Oud for Glory zaten Initio'dan Oud for Greatness parfümünün bir klonu. Güzel tercihler. Tabak parfümünü görüyorum Maison Alhambra'dan. O da Yves Saint Laurent'dan Tuxedo parfümünün klonuydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu denemedim. Yorumlarını yazarsın. Eau Ambre diye bir parfüm var. Bu da sanki Ombre Nomade, Louis Vuitton'a Ombre Nomade parfümün bir klonu gibi duruyor. Şişeden. Şişe çünkü Louis Vuitton şişesine bir hayli benziyor. Sen de yorumlarını yazarsın onunla alakalı. Denemedim. Maison Alhambra'dan Zafiro Collection Regale parfümü var. Bu da Thameen'den bir parfümün klonuydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Pride Pour Homme yine bir klon parfüm. Sende klon parfümler bol bol var bu arada. Klon parfüm imparatorluğu kurmuşsun resmen. Sağ aşağıdan devam edelim. Lattafa Fakhar Black. Yves Saint Laurent Y Eau de Parfüm'ün bir klonu. Güzel, başarılı bir tercih. Zara'dan Tobacco Edition'ın bir parfümü var. Zara Tobacco Edition yazıyor üzerinde. Bu parfümü denedim mi çok hatırlamıyorum ama Zara parfümleri genel olarak başarısız parfümler maalesef. O yüzden çok tavsiye etmem. Sanırım arkada Massent'in bir parfümü var. Fakhar Black'in alt, arkasında Massent'in şişesine benzettim. Güzel, başarılı bir muadil marka. Amir Al Oud parfümü var. O da By the Fireplace parfümünün. Maison Margiela By the Fireplace parfümün bir klonu. Güzel böyle kızartılmış bir marshmallow kokusu, odunsu bir parfümdür. Güzel bir parfüm bence. Yanında Al Noble Amir parfümü var Lattafa'dan. Bu parfümü ilk kez Furkan sayesinde kokladım ben. Lattafa'nın bu parfümünü. Panadora adında İsveç menşeli bir markanın Swedish Wood parfümünün bir klonu bu parfüm olarak. Panadora'nın parfümlerini koklamıştım ben ama belli bir zaman geçti koklayalı. Türkiye'de de çok popülaritesi olan bir marka olmadığı için her yerde bulmak da kolay değil. Açılışı elmalı. Furkan'la beraber çektiğimiz videoda bu parfümün kokusunu tartışmıştık beraber. Hatırlarsanız, izlediyseniz. Ben açılışında bir meyvemsi karakter seziyorum demiştim Furkan'a. O hatırlamıyorum demişti. Elma tabiatı var açılışında. Sıkar sıkmaz onu hissettiriyor zaten. Ben orada çok emindim koklarken bir meyve tabiatı olduğunu. Güzel tatlı bir açılış. Sonrasında da kururken Xerjoff'tan Alexandria ikiye son derece yaklaşan, yine böyle hafif metalik, derin bir odunsuluk taşıyan bir parfüm. Çok güzel bir parfüm. Yakın zamanda bir şişesini edineceğim. Glacier Bolt parfüm var. Le Beau Le Parfum muadili klonu bir parfüm bu. Denemedim daha önce. Orijinali var bende zaten Le Beau Le Parfum'un. Gerek duymadım. Mahir Legacy parfümü var arkada. Gümüş at kafalı bir şişe var. Görüyorsunuz. Parfums de Marly'den Sedley parfümünün bir klonu bu da. Güzel, naneli, fresh böyle bir Sprite kokusunu anımsatır bana bu. Lime, bergamot, nane, güzel böyle fresh fresh bir parfümdür. Güzel bir tercih. Önünde Lattafa'dan Eternal Oud'u güzel fanusunda saklıyorsun. Aynı fanus bende de var. Hatta benim koleksiyon inceleme videomda da görürsünüz bunu. Güzel bir parfüm. Maison Francis Kurkdjian'dan Grand Soir parfümünün bir Klonu demeyelim, koku olarak yüzde seksen civarı bir benzerlik var. yüzde yüz değil ama güzel bir parfüm. Amberli, sıcak, vanilyalı, böyle iç ısıtıcı bir parfüm. Güzeldir. Arkada Jorge Di Profumo var Maison Alhambra'dan. Sen baya Arap parfümlerinde böyle zor bulunan seçeneklere gitmişsin. Gayet hoşuma gitti. Yani koleksiyonun evet çoğunlukla Arap parfümü. Hatta neredeyse hepsi Arap parfümü. Ama gerçekten kıymetli Arap parfümlerini almışsın sen. O bakımdan takdir ettim seni. Acqua di Gio Profumo'nun bir klonu bu parfüm. Bunu maalesef denemedim daha önce ama Profumo zaten ne kadar güzel bir koku olduğunu tekrar söylememe gerek yok. Afnan Supremacy Noir parfümü var. Noir'ı denemedim. Yorumlarını yazarsın bize. Club de Nuit Urban Man parfümü var. Elixir. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Dior Sauvage'a benziyordu kokusu. Bunu da denemedim. Yanında iki tane Armaf Club de Nuit Intense Man parfümü var. Hatta üç tane mi var? Evet, üç taneymiş. Zulalamışsın Club de Nuit Intense Man'i. Zaten az önce yorumunu yaptık. En başarılı Creed Aventus klonudur bu parfüm. Çok başarılı. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. Güzel bir tercih soğuk havalar için. Jorge Di Aqua parfümü var yine. Bu da Acqua Regio Eau de Toilette'in bir klonu. Şişe zaten çok benziyor. Bunu da denemedim maalesef. Yanda yine Armaflar var. Galiba birisi ikonik bunların. Club de Nuit ikonik. Birisi de Sillage. Birisi Silver Mountain Water'ın klonu. Birisi de Bleu de Chanel'e benzer. Koku profili olarak ikisi de güzel parfümler. Bu zar, beyaz zar şişeli parfüm Ana Abiyedh'di galiba ismi. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun hangi parfüm klonu olduğunu hatırlamıyorum. Baccarat Rouge muydu? Tam emin değilim. Onu yazarsın bize. Sen benden çok daha ileridesin Arap parfümleri olarak. Benim yirmi iki ya da yirmi üç tane Arap parfümüm var. Ama sen hep böyle nadide güzel parçaları seçmişsin Arap parfümlerinde. Maison Alhambra'dan Leyden parfümünü görüyorum. Parfüm Zemali Layton parfümünün bir klonu o da. Güzel. Kalıcılığı çok yüksek değil. Klasik. Aynı Layton gibi. Layton'ın da şu an kalıcılığı bir hayli düşük. Koku profili olarak ona yakın. Güzel bir parfüm. Bol bol sıkabilirsin. Önde de iki tane Med'in parfümü var. Med de güzel bir muadil marka zaten. Güzel tercihler hepsi. Evet. Vallahi terlettin beni. Koleksiyon gayet büyük ve güzel. Arap parfümlerinden bir imparatorluk kurmuşsun sen de. Ve gayet nadide parçalar var aralarda. Dört mevsimlik parfümün bol bol var. Yazlık var, kışlık var. Hepsi gayet başarılı. Hepsi de gayet performanslı parfümler bu arada senin koleksiyonunda. Sana Rasasi Shuhrah parfümünü öneririm. Koleksiyonda görmediğime üzüldüm. Arap parfümlerinde belki de ilk üçü çok rahat oynar kalıcılık olarak. Aşırı kalıcı ve çok farklı bir parfümdür. Domates yaprağı, böyle hafif bir amber tatlılığı, böyle hafif bir odunsuluk, çok değişik bir parfüm. Şura. Denemediysen mutlaka dene ya da edin. Ben çok beğenirim Şura'nın kokusunu ama genel benim parfümüm değil. Birazcık yeşil farklı bir koku profili vardır ama güzel bir parfüm. Koleksiyon için